Evet. Heh, bu arada Beşiktaş'tan bir sıcak gelişme, bir paylaşım sevgili seyirciler. Kap paylaşımı gelmiş. Ee, profesyonel futbolcularımızdan Romain Saiss'ın transferi hususunda Al-Sadd ile anlaşmaya varıldığı KAP'a bildirildi deniyor. Ee, Saiss yollar ayrıldı. Saiss Beşiktaş'tan ayrıldı.
Hayırlı olsun.
Resmiyete döküldü. Hemen bu son dakika bilgisini sizlerle paylaşalım.
Bonservis bedeli de var mı açıklamada?
Detaylar var mı? Hemen bir bakacağım.
Beklenti.
iki virgül sekiz deniyordu. iki nokta sekiz.
Evet.
Ha, iki buçuk milyon gelmiş rakamlar.
Öyle bir rakam.
üç yüz bin euro e, bonus. iki buçuk milyon euro Beşiktaş'ın alacağı bonservis bedeli, üç yüz bin euro da şarta bağlı bedel karşılığı anlaşma sağlanmıştır e, deniyor. E, bu da bir e, sıcak gelişme olarak transferde. Yani bugün şu e, birkaç saatlik e, dilimde üst üste sürekli sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Dedim ya, haftaya tempolu başladık.
Evet, hafta sonunun yankıları aynı şekilde hızlı, sıcak bir şekilde devam ediyor hocam.
Programda tempolu gidiyor. E, evet. Se, sevgili Taner, Saiss kalitesinde bir stoper almaya kalksan ne kadar bonservis ödersin?
Hı. Hocam yani yaşı otuz dört müydü, otuz beş miydi Saiss'ın?
otuz dört galiba.
Öyle bir yaşı var. O yüzden yaş itibariyle sanki bu rakamlar maksimum gibi geliyor bana.
Yani Beşiktaş bu rakama onun yerini doldurabilecek mi?
otuz dört otuz beş yaşında bir oyuncu oldu.
otuz üç. Evet.
Evet, yaşı itibariyle otuz üç olduğu için hani oyuncu da gitmek istiyor bu arada. Yani o yüzden gitmek isteyen adamın önünde duramıyorsunuz ya.
Hayır, gitmesi ayrı iş. Yerini doldurun. Bakın Beşiktaş'ın zaten stopere ihtiyacı var. Elinizde en güvendiğiniz stoper.
Hı hı.
Takım kalmasını yönetim istiyor, teknik direktör istiyor. Bu dönemde iki buçuğa gidiyorsa onun yerini doldurmak kolay değil. Onu vurgulamak istiyorum.
Değil, değil. İyi, iyi bir scouting yapmanız lazım. Ya nasıl Galatasaray gidip de Marcao'yu Portekiz Ligi sonuncusundan alıp da e, ligin en çok gol yiyen takımının stoperini getirip de takımı alıp sonrasında seviyeye sattıysa sizin de iyi bir scouting yapıp e, bunu bulabilirsiniz ki yapılan transferler var ama dediğim gibi Galatasaray bunu başarırken e, belki bir on on beş yıllık bir scouting altyapısıyla bunu yapıyor. Yıllardır süre gelen. Fener Beşiktaş'ın da bunu oturtabileceği düşüncesindeyim ki listelerindeki oyuncuları bitirmeye çalışıyorlar. Talih, Lyanco olayı mesela büyük bir talihsizlik aslında.
Evet.
Yani İstanbul'a kadar getirmişlerdi. Ee, evet, muhtemelen alternatifler de var.
Çok da istediği bir isimdi Şenol Güneş'in.
Ee, Amartey'dir vesairedir. Bayağı oyunculuğuyla da görüşülüyor. Ee, bitecek ama bence Saiss'ten bonservis kazanmak da bir şans. Çünkü oyuncuyu kadro dışı bırakıp kendi halinde antrenman da yaptırabilirdi Beşiktaş. Çünkü oyuncu oynamak istemiyordu.
Örnekleri var.
Var.
Lens var, Ljajic var, N'Sakala var.
Evet. Yani satamayıp da oynamayan adama kulübede bekletip hatta akademide bekletip para ödediği de çok fazla oyuncu var. Hem Beşiktaş'ın hem diğer takımlarımızın. E şimdi satmak da bir şans. Oyuncu gitmek istiyor. Ama Saiss'in de rüyası hakikaten de Arap Yarımadası mıydı gerçekten? Yani Dünya Kupası'ndan sonra ben gideceğim gideceğim diye tutturup şimdi Arap Yarımadası'na gidiyorsa herhalde çok güzel bir maaşa gidiyor.
Evet ya. Evet, yani Katar, Al-Sadd. Şimdi Hani Suudi Arabistan Ligi'ne gitse hani orada bir yıldızlar var, böyle bir yeni bir heyecan, yeni bir renk.
Bence
Ama neden orayı tercih etti? Enteresan.
tahminim kariyerim bitiyor artık. Son bir vurgun tabiri caizse yapayım maddi anlamda. E, gideyim diye düşündü. O yüzden de Beşiktaş'a zorluk çıkarttı gitmek açısından.
Muhtemelen. Evet, muhtemelen. Şimdi Ahmet Hoca'nın da dediği gibi şimdi yerinin dolması gerçekten e, zor bir oyuncu.
Ee, ya. Şimdi yaş yaş otuz üç bence e, önünde daha en azından dört sene rahatlıkla oynar. Daha fazla oynayan futbolcular da var. İki, yani bence e, bu sene aşırı derecede olumlu bir Dünya Kupası geçirdi.
Tabii ki.
Yani bence Beşiktaş'ta olan ilişkilerden dolayı orada bizim bilmediğimiz bir eksiklik var veya beğenilmeyen bir şey var. Yani bu kadar ısrarlı bir şekilde gitmeyi niye düşünür? Yani diğer taraftan da her futbolcu da e, aklına geldiği gibi ben gidiyorum deyip elini kolunu sallayarak bu şekilde gitmiyor olmalı. E, bu ne şekilde çözülebilir? Onu da ayrı bir programda ayrıca konuşalım. Bundan nedense hep kulüplerimiz zarar görüyor. E, futbolcu gitmek istiyorsa gider. E, gider de gelirken nasıl istiyorsa e, giderken de kulüp bir şeyler istesin.
Evet.
Yani o futbolcuya da alın ben de bunu getiriyorum diyerek o kulübün tatmin olacağı ücretleri de getirmesi lazım. Yani ben onun yerinin iki buçuk milyonla dolmayacağını düşünenlerdenim.
Evet. Yani iki buçuk milyon elde etti Beşiktaş ama çok daha fazlasını vererek bir oyuncu bulmak zorunda kalacak. İşte Lyanco'nun maliyeti altı milyon euroyu buluyordu eğer o gerçekleşseydi. Şu paranın neredeyse üç katı bir e, maliyet.
Evet.
Tabii Saiss olayının detaylarını artık Beşiktaşlı yöneticiler, e, Şenol Güneş bir basın toplantısı ya da röportaj gerçekleştirirse e, kendilerine biraz daha detaylı sorarız. E, bu Ahmet Akça'nın, Taner Karaman'ın merak ettiklerini kendilerine e, sormak isteriz. Onu da söyleyelim. Peki bu sıcak gelişmeyi de verdikten sonra Fenerbahçe'ye geçelim sevgili seyirciler. Fenerbahçe belki e, Zaha'yı Galatasaray'a kaptırdı gibi gözüküyor. Ama Sarı Lacivertler önemli bir e, transfer sezonu geçirdi. Büyük yıldızları kadrolarına kattı. Şimdi onunla ilgili haberimiz gelsin ekrana. Transferleriyle ilgili bir toparlama yaptık. E, gerçekten önemli isimleri kadrosuna kattı Sarı Lacivertler. Ahmet Hocam, artık ne eksik kaldı Fenerbahçe'de?
Ya şu açı, yani benim penceremden bakınca bir eksik yok diyebilirim. Çünkü e, biz bazen gereğinden fazla bir derinlik istiyoruz e, kadroda. Şimdi kale en çok konuşuluyor. Livakovic'in henüz işi tam olarak olmadı ama ben yapı itibariyle Fenerbahçe hiçbir kaleci transfer etmeden dahi Altay'la İrfan Can'la bu sene Avrupa hedefleri dahil olmak üzere bütün hedeflerine ulaşabileceklerine inanıyorum. Dolayısıyla ben kaleyi doldurabiliyorsam takımdaki bütün mevkileri Fenerbahçe'de doldurabilecek kalitede futbolcu mevcut.
Ama buradaki belki de en büyük sorun futbolcuların fazlalığı. Bakın belirli bir seviyeye kadar kadro derinliğine evet, ama sen kırk kişinin üzerinde bir kadroyla çalışıyorsan, hele hele Fenerbahçe'de takımın sil baştan olduğu sekiz dokuz tane yeni transfer oldu. Yok, sekiz tane. Kaldı ki bir iki transfer daha yapılacak. Takım sil baştan. Teknik heyet sil baştan. Dolayısıyla geçen sene benim görüşüme göre çok oturmamış, özellikle defans oyununun e, sil baştan olacağı gerçeğiyle Fenerbahçe sıfırdan başlıyorsa mümkün olduğunca sezon içinde oynayacağı kadroyu bir an önce belirleyip o kadro, hatta ilk on biri mümkünse belirleyip o on birle o oyunu oturtması lazım İsmail Hoca. Kadro genişliği onun bu çalışmalarında en büyük engellerden birini teşkil eder. Çünkü her ne kadar futbolcular arasında biz bazen seviyeler çok farklı desek bile takımın performansı iyi olduğu zaman düşük seviyede görünen futbolcuların bile performansının üsttekilere çok yaklaştığını görüyoruz. Benim için takım oyunu biraz daha ön planda. Şu anki kadroyu da ben şampiyonluğu oynamaya yeter görüyorum.
Peki böyle spesifik e, mevkiler üzerinden gidelim. Taner Karaman'a sorayım. Kaleden başlarsak yabancı kaleci Livakovic ihtiyacı var mı sence Fenerbahçe'nin?
Bence yok. Yani neden yok diyorum? Eğer Altay'ı kazanabiliyorsanız. Neden kazanmaktan bahsediyorum? Altay iyi bir kalecidir. Kumaşı vardır. Geçtiğimiz sezonu kötü geçirdi evet. Ama önceki sezonlarda gösterdiği performans ona e, milli takım kapısını da açtı ve Fenerbahçe transferi doğurdu.